İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Haliç Kongre Merkezi'nden seslendi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yirmi üç Haziran seçimlerinin ardından iş başına geldikten sonra her altı ayda bir hesap verme geleneğini devam ettirdi. Bu amaçla üçüncü kez kamuoyunun karşısına çıkan İmamoğlu, on sekiz aylık görev süresinin hesabını on sekiz maddede özetlediği icraatleriyle verdi. İmamoğlu, slaytlar eşliğinde on sekiz aylık bilançoyu özetledi. Bugüne kadar yaptıkları ve bundan sonra yapacakları çalışmaları aktaran İmamoğlu, biz kamu yönetiminde halka hesap vermeyi onur kabul eden bir anlayışı temsil ediyoruz. Çünkü biz halka hesap vermeyi unutanların bir süre sonra kirlendiklerini ve geçici sürelerle geldikleri koltuklara yapışmak için olmadık işlere giriştiklerini iyi biliyoruz, dedi.